Herkese Ankara'dan selamlar. Herkesin çok sevdiği, pratik olan şerbetli tatlımı yapıyorum. 3 su bardağı toz şekere 4 su bardağı su ilave ediyorum. Şeker eriyinceye kadar karıştırıp ocağın üzerine alıp şerbetimizin olması için altını açıyorum. Şerbetimiz olurken hamurumuz için 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı toz şeker, 1 paket kabartma tozunu iyice karıştıralım. Üzerine 3 su bardağı irmiği ilave edelim ve irmikle beraber yoğurtla iyice karıştıralım. Bir anda katılaşabilir, korkmayın, kıvamının katı olması gerekiyor. İyice karıştırmanız yeterlidir. Kare bir borcam içerisine 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı pekmezi alıp pekmez ve yağ karışımıyla borcam tepsiyi her yerine gelecek şekilde yağlayalım.